Merhaba arkadaşlar. Bugün Aşşk Kafe'nin hazırlık mutfaktayız. Arkadaşlar arkada çalışıyor. Şimdi çilek reçeli taze taze yapıyorlar. Ve bugün size kruvasan hazırlayacağız. Bizim Emrah Usta ile size kruvasan göstereceğiz. Evet arkadaşlar, güzel kruvasan yapmak için tabii ki bizim Emrah Usta lazım. Her sabah size özel kruvasan yapıyor. Ama malzeme olarak 18 gram maya, 390 gram su, 900 gram un, 125 gram tereyağı, 12 gram tuz, 105 gram şeker, 60 gram süt. Önceden maya aktive ediyoruz. Maya attık. Bizim elik su koyuyoruz. Yavaş yavaş çarpın. İyi karışsın. Bu hamurla 12-15 croissant yapabilirsiniz. Evet, bizim maya aktive oldu. Un koyuyoruz üstünde. Her şey üst üste gelecek zaten. Öyle. Bizim tereyağı, tuz, şeker, bizim süt. Şimdi miksöre gidiyoruz. İndirdiniz.
Kısıklı.
Kısıtla yavaş yavaş. Bu en basit kısım yani. Sonra zaten Emrah Usta anlatacak zor kısmı.
Streçleyip dolaba atacağız. Dolapta 3 saat dinlenmesi gerekiyor.
Bizim bir tane kruvasan yapmak için kaç saat lazım Emrah?
Yaklaşık bir 5-6 saat.
5-6 saat. Bu 3 saat bekleyecek, sonra tur yapacağız değil mi?
Aynen 3 saat sonra yağ tekrardan 250 gram yağ koyup içine tur vereceğiz, katlayacağız, dinlendireceğiz.
Evet. Tamam.
Tekrardan tur vereceğiz, tekrardan katlayacağız.
Dinleme çok var değil mi?
Yarım saat yeterli olacak.
Tamam. Dinleme zamanları ne yapıyorsun?
Dinlenme zamanında diğer işlerle ilgileniyoruz.
Aferin. Evet, bizim hamur bekliyor ve biz yani tabii ki zaman kaybetmiyoruz burada. Bakarız biz ne yapıyoruz yani. Bizim çilekler geliyor. Temizliyoruz ve reçel yapacağız. Evet, bizim hamur 3 saat beklemiş. Şimdi açacağız ve turlar başlıyor. Turlar ne demek Emre abi, anlatır mısın?
Hamurun yarısı kadar içine tereyağı koyup uzunlamasını düzgün bir şekilde açacağız. Güzel bir şekilde katlayıp dikdörtgen haline getireceğiz. Dolaba atacağız. Yarım saat dinlenecek. Yarım saat sonra tekrar aynı uygulamayı yapacağız. Ondan sonra tekrar bir dinlenme aşaması var. Ondan sonra kruvasanımızı kesip mayalayıp pişireceğiz.
Emrah, kruvasan yapmak çok kolay değil mi?
Yani çok da kolay değil aslında. Biraz zahmetli bir iş.
Kaslarına bak ya. <laughs> Biz yani elle açıyoruz. Makine yok burada. Güzellik bu. Artizan kruvasanları. Emrah, nasıl yaptın bu böyle bir şey? Yani böyle bir kere tereyağı tabii ki yani dükkanlarda bulamazsınız ama Emrah size anlatır şimdi.
250 gram. Şimdi 250 gram tereyağını ben bu şekilde bir şekil verdim. Hamurumun içine koyacağım. Düzgün bir şekilde katlayıp tur verebilmem için bu gerekli. Şimdi hamuruma da şekil vermem gerekiyor.
Şuna bak ya. Bu ile açıyoruz. Bravo Emrah. Emrah her sabah bu ile açıyor. Size kruvasan hazırlıyor Aşşk Cafe'de. Buyurun.
Şimdi yağımı içine yedireceğim. Ondan sonra şöyle katlıyorum.
Sanki zarflıyormuş gibi.
Evet.
Aa, güzel bir laf. Zarflamak.
Zarflama.
Zaten zarf yapmamız gerekiyor böyle.
O zaman ne oluyor burada yani bizim yani katlı katlı bir şey oluyor değil mi?
Tabii kat kat yağın içinde düzgün bir şekilde kat kat açmamız gerekiyor bunu.
Kat kat açıyoruz. Derken yani bir kat tereyağı, bir kat hamur, bir kat tereyağı, bir kat hamur olacak.
Ondan evet, bir kat. Evet, kat kat olması gerekiyor.
Ve bu bizim çıtır çıtır verecek değil mi?
Tabii.
Yanlış anlamadık.
Yok, doğru söylediniz.
Evet. Evet, croissant yapmak için yani biraz güçlü olması lazım değil mi?
Evet.
Bu bir tur sayılır değil mi?
Tabii bu bizim birinci turumuz.
Birinci tur.
Kaç tur devam edecek böyle?
Böyle 3 tur daha devam edecek.
3 tur daha.
3 turda.
Evet.
3 tur yaparsak kaç tane kat yapıyor? Hesapladın mı önce?
Yani bayağı bir kat yapıyor da onun hesabını tam bilemeyeceğim.
Değil mi? Ben matematik olarak o kadar güçlü değilim yani hesaplamam.
Şöyle un kalmayacak şekilde. Birinci turumu verdim. Hamurum dinlenmeye streçleyip dolaba atacağım.
Tekrar mı dinlenecek?
Tabii tekrar dolapta yarım saat kaldıktan sonra tekrardan bu şekilde bir tur vereceğim. Açacağım hamurumu. Ondan sonra tekrardan dinlenecek. Ondan sonra kruvasanımı açıp keseceğim, mayalayıp pişireceğim.
Yani croissant gerçekten zor bir iş.
Evet.
Evet ama bravo. O zaman biz bu 20 dakika mı?
Yarım saat.
Yarım saat. Yarım saat buzdolabında.
Evet, yarım saat mola verelim.
Hadi bakalım. Bu hamur 3 tane tur yaptık. 3 tane turdan sonra bu hamuru açabilirsiniz ve croissant şekli vereceğiz.
Aynı işlem yani 3 kere tekrarlandı.
3.
Dolaba 3 kere gitti. 1,5 saat bekledi.
Aynen öyle. 1,5 saat beklemiş bu hamur. O arada her yarım saat bir tur daha açtık.
Yalnız hamuru yıpratmadan, zarar vermeden açmamız gerekiyor.
Ne kadar açmak lazım? İncelik o kadar. Yani yarım santim mi?
İnceliği de çok ince olmayacak.
Çok ince olmayacak.
Şöyle 3-4 dilim kadar, 3-4 milim kadar iyidir yani.
Yarım santim gibi bir şey. Okey. Evet, ölçüyoruz. 90 santim oldu mu? Olmadı.
Şöyle 10 santim böyle eksiğimiz var.
Bir tık daha var. 10 santim daha var. Yani biz burada inşaat yapıyoruz gibi değil mi? Ölçü veya şey gramajlar çok önemli değil mi?
Tabii tariflerin dışına çıkmamamız gerekiyor.
Evet. Göz karar yok yani. Evet, 90 oldu mu?
Az bir şey daha.
Az bir şey, 2 santim. O 2 santim çok önemli.
Bir daha açayım. Şöyle 90 santim.
90 santim oldu.
Evet.
Bir şey göstereceğim. Şimdi düz kesiyoruz tabii ki. Düz kestik. Ve tur ne demek? Görüyor musunuz yani burada katlı katlı oluyor yani. Bir kat tereyağısında var. Bir kat hamur, bir kat tereyağı, bir kat hamur, böyle bir şey. Croissant bu lezzet size veriyor. Kıtır kıtır. Ve tabii ki tereyağı çok önemli. Bu arada yani biraz kuru bir tereyağı seçin. Köy tereyağı olmasın. Veya olmuyor. Ve ben taze taze böyle şeyler çok seviyorum. Evet gençler, biz yani ölçü arıyoruz şimdi. Bizim croissant 12 santim. 12 burada bir çizgi yapın. 12. 12'den sonra 24 yapıyoruz. 24'den sonra 36 yapıyor.
Bir tane daha alalım Mathieu Bey.
Bir tane daha yapıyor.
48.
36 48 yapıyor.
Harika.
Öyle. Ondan sonra düz yapacağız. Croissant pain au chocolat göstereceğiz size.
Bir de böyle.
Evet, croissant yani üçgen oluyor değil mi?
Evet.
Evet, ortada böldük. Buradan iki tane croissant çıkacak değil mi?
Evet. Bu şekilde sarıyorum.
Ben yapabilir miyim acaba?
Böyle şekil veriyoruz. Tabii ki deneyelim.
Tabii ki basmıyoruz.
Tabii. Hamurumuz hassas. Bu ucunu yapıştırmamız gerekiyor Mathieu Bey. Elinizle az bir şey ezerseniz. Heh.
Öyle bastık.
Burası aşağıya gelmesi gerek.
Çeviriyorsunuz. Sizin croissant budur. Evet, bizim biraz hamur kaldık. Dedik biraz çikolata yapacağız. Çikolata çubuk aldık. Ölçü alacağız. Böyle genişlik olacağız. Burada keseceğiz. Ortasında keseceğiz.
Sizin çikolata çubuğu koyayım. Çeviriyoruz. Yapışıyoruz. Bir de cimri olmayın. Bir tane daha koyun. Öyle çevirdik. Ve buyurun, sizin çikolatalı kruvasan oldu. Şekil verdik. Ne yapacağız şimdi?
Şimdi bunu buharlı bir şekilde mayalamaya bırakacağız.
Tamam, tekrar mayalanma. Sürekli mayalanıyoruz ha kruvasanları.
Tabii bunların mayalanıp pişmesi gerekecek.
Ha, ne kadar zor bir iş. Buyurun. Mayalandık. Gördüğünüz gibi şişko şişko oldu.
Katları daha iyi gösteriyor.
Evet, öyle oldu. Tombul tombul. Şarkı söylemeyeceğim.
Hızımı ayarlıyorum.
Evet, bu iş biraz hassas, o yüzden ben dokunmayacağım. Emrah yapar. Senelerde bizim usta. Tak tak tak. Basmadan yapması lazım ha.
Evet.
Evet.
Hamura zarar vermememiz gerekiyor.
Evet. Yumuşak bir fırçayla. Tak tak tak. Evet. Bizim fırın 225 oldu. 225 derece. Biz şimdi onlar sıcağı sıcağı vereceğiz.
Şimdi
Evet. Bizim kruvasan pişmiş. Aa, sıcak sıcak. Bakın ya. Altın gibi oldu. Çok güzel duruyorlar. Şimdi hemen yemeyin. Biraz soğusun. Evet, sizin kruvasan hazır. Ve nasıl güzel bir kruvasan oldu. Böyle bir şey var. Dışarıda çıtır çıtır. Altında yumuşak. Bu güzel bir kruvasan oldu. Belli. Böyle bir kruvasan. Görüyorsunuz. Kat katlı oldu. Dışarıda çıtır çıtır. İçinde yumuşacık. Afiyet olsun.